Ay ben ne başlatıyorum video. Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Niye başladık? Bugün kulüp oluşturacağız kulübümüze. Kanalımız oldu. Güzelmiş. Oluştur. Hadi, çok merak ediyorum. Ya öf. Berberim de çok kötü geçmiş benim ya. Yo güzel. Ya baksana yanından Amerikan kesmiş ya. Şöyle, sen bence kuaförünü değiştir. Yok ya, gerek yok. Ağzını vuracağım bir tane onun ben zaten. Kol bozuk kulübünden çıkıyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çıktım. Ve kulüp oluştur diyorum. Kulübün adı Kayra A I L S koyuyorum arkadaşlar. S. Açıklamada herkes girebilir. Herkes girebilir. Katılım açık. Ama kupa arkadaşlar 5000 kupa yapacağım. 2000 kupa, hatta 3000 yapacağım arkadaşlar. 5000 yapacağım arkadaşlar. Neden diye sorabilirsiniz. Çok şey gelir böyle, kupası alacak kişiler gelmesini istemiyorum. Ondan böyle koymak istedim. Hatta 4000 yapacağım sizin için. Hadi ben oluşturuyorum. Arkadaşlar bakın, girmeyi şey yapılmayın. Bunu ne yapalım? Rozetimizi kral tacı yapalım. Değil mi? Oluşturdum. Arkadaşlar bakın, gelmeyi unutmayın. Herkes gelmesini istiyorum. Herkes. Bekliyorum arkadaşlar.